Defilelerdeki gördüğümüz o tuhaf kıyafetleri kim giyiyor? Neden sergiliyorlar? Hep birlikte öğrenelim. Genelde defilelerde modacıların sergiledikleri kıyafetler, o modacı kendi duygu düşüncesini o kıyafete aktarmış ve aynı zamanda topluma vermek istediği bir mesaj da olabilir. Şöyle düşünelim. Bir ressamın tabloda ne anlatmak istiyorsa, kendi duygu düşüncesini nasıl aktarıyorsa bir modacının da aynı şekildedir. Aslında moda sadece giyinmek için değil, bir sanattır. Bazen de insanları şaşırtarak dikkat çekmek için yapıyorlar. Bu da bir pazarlama taktiğidir. Defilelerdeki o tuhaf tasarımlardan diğer markalar nasıl etkileniyor? Genellikle altı ay sonrasında Mango, Zara gibi markalar giyilecek hale getirilerek bizim karşımıza çıkarırlar. Bugün tuhaf gördüğün şey belki de yarın senin dolabında olabilir. Peki o modacının ne anlatmak istediğini nasıl anlayacağız? Işıkların kullanımı sönük mü, çok mu aydınlık? Kullandığı müzik, hangi tür müzik kullanmış? Kumaş malzemesi nedir? Mankenlerin yürüyüşü nasıl, ne anlatıyor? Aslında defileleri bir tiyatro gibi izleniyor. Orada bir duygu, düşünce ve sanat vardır. Daha fazla video için lütfen takipte kalın.